Panellerin boyunu ayarlamak için buradaki kısmı tutabilirsiniz veya bu kısımdan genişletebilirsiniz. İsterseniz daraltabilirsiniz. Tıklayıp sürükleyerek genişletip daraltma yapabilirsiniz. Panellerde dediğimiz gibi büyütme küçültme yapıyoruz. Küçülttüğümüz zaman bu şekilde, büyüttüğümüz zaman bu şekilde gözüküyor. Panellerin hepsinde sağ üst köşesinde açılır menü var. Burada bakın, Hide Labels derseniz label'lar, etiketler kaybolmaktadır. Show derseniz göstermekte. Help bulunmakta. Help tıkladığımız zaman Help sayfasına gitmekte. Yardım sayfasına gitmekte. Adobe nokta com'da. Bakalım tam nasıl bir sayfaya gidecek görelim. Bu arada biz çalışmamıza devam edelim. Bu, bu grubu kapatmak isterseniz, bu e, paneli kapatmak isterseniz close diyorsunuz. Panel kapanıyor. Tekrardan açabilirsiniz. Bunların grup olduğunu düşünürsek, mesela birden fazla paneli gruplandırdığımızı düşünürsek bunları yine sağ üst köşeden close deyip kapatabiliyorsunuz. Tekrardan insert açtığım zaman en sonki ilişkili olduğu panelle birlikte karşımıza geliyor. Şimdi bunların, bu panellerin taşınma özelliği var demiştik. Panelin bir tanesini seçerken başka bir panelin içine getirdiğiniz zaman düz bir çizgi çıkarsa üstüne alıyor. Bakın düz çizgi üstüne alıyor, düz çizgi altına alıyor. Alta veya üste alabilirsiniz. Burada tıklayalım, üste aldık bakın. Tekrar seçtim. Tabii şu anda alta alamıyoruz. Alt ekranımız yetmediği için seçtim. Altta mavi çizgi var. Alta aldı. Hemen alıp dışarı atıyorum. Fakat e, tamamen kenarlarını çevrelediyse ve üstündeki çizgi, üstünde mavi bir çizgi oluştuysa header kısmında bu yan yana gruplama anlamına geliyor. Şu anda bunlar grup. Birlikte sürüklüyoruz, birlikte küçültüyoruz, birlikte büyütüyoruz. Birlikte bunlarla ilgili davranışlar ortaya çıkmış oluyor. Bakarsak panelde artık burada sadece bu özellikler var. Files'a geldiğimiz zaman farklı özellikler var. Dosya paneli ile ilgili yeni dosya oluştur, yeni klasör oluştur, yeni dos- dosya aç, yenile, e, bu bir sürü özellik var. Tarayıcıda göster, linkleri çek, et, içine git, export dediğimiz zaman dizinlere gidiyoruz. Bir sürü özellik buradan sadece file menüsü ile ilgili olarak kullanılabiliyor. Bakın buradaki file menüsündeki özelliklerin bir kısmını burası almış durumda ve bizim için çalışmayı kolaylaştırıyor. Bir sürü şey buraya eklenmiş durumda. Bunlar da kolaylıkla kullanılabilir. Bunun dışında close dediğimiz zaman o panel kapatılıyor. Close tab group dediğimiz zaman ikisi birden kapatılıyor. Bakın ikisi birden artık kapatıldı. Tekrar açtığımız zaman ikisi birden açılıyor. Çünkü bunlar hafızada gruplanmış durumda.